Biz Talas Belediyesi'nden geliyoruz. Çevreye göstermiş olduğunuz duyarlılıktan dolayı teşekkür ederiz. Çevre haftası nedeniyle böyle bir etkinlik düzenledik. Sizlerin de katkılarınızdan dolayı şöyle küçük bir hediyemiz var. Buyurun. Belediye Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'in de sizlere selamları var tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz. Daha iyi çevre için daha güzel ortamlar hazırlayacağız tabii.
Biz teşekkür ederiz. Daha çok oyumuz var değil mi?
Evet, evet.
Başka bir inşallah olur.
İnşallah. 1 Haziran'da açıldı. Kahvehaneleri açıldı.
Öncesinde yeni yaptıracağız değil mi?
Evet.
Evet.
Boş
Size ait. Evet.
Talas Belediyesi olarak Çevre Koruma Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz etkinlik çerçevesinde en güzel balkonlar arasında sizin de balkonunuz seçildi. Talas Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın Beyefendi'nin selamlarını getirdik.
Teşekkür ederim.
Böylesine güzel bir duyarlılığınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Aleyküm.
Ve böylesine bir küçük armağanı sizlere takdim etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Efendim neler
Bütün insanlığın aslında görevi dünyasına, yaşadığı dünyaya, bulunduğu topluma faydalı olabilmek. Biz de Talas'ımızda başta Sayın Belediye Başkanımızın bu gayretinin karşılığı az da olsa elimizden geldiğince öğrencilerimize yaşanılabilir bir dünya bırakmak adına okulumuzun bahçesini bu şekilde düzenledik, dizayn ettik. Bu ödül ben tüm öğrencilerim adına, tüm emek veren arkadaşlarım adına alıyorum, kabul ediyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İnşallah diğer okullarımıza da örnek teşkil etmesini diliyorum. Talas Belediye'mizin ayrıca böyle bir çalışmayı yürütmesinden dolayı da teşvik etmesi amacıyla da başta başkanımız olmak üzere diğer tüm birim amirlerimize, sayın müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Özlem Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Talas Belediyesi'nden geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Mustafa Yalçın Başkanımın size çok selamları var.
Aleykümselam.
Çevreye göstermiş olduğunuz duyarlılıktan dolayı teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
En düzenli balkon yarışmasında ödüle layık görüldünüz. Vermiş olduğunuz bu katkıdan dolayı biz de sizlere teşekkür ederiz. Şurada küçük nacizane bir hediyemiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun başkanımız.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim siz ödüle layık gördüğünüzde ne söyleyeceksiniz?
Adım Özlem Nurkan. Böyle bir etkinliğe katılmak beni çok mutlu etti. Ben yeşile ve eskiye çok meraklıyım. Çok seviyorum bu tarz şeyleri. Çevrenin güzelleşmesi için mutlaka olması gereken şeylerden birisi bence. Bitki, çiçek, ağaç, orman, yeşillik. Bunun için kendi çapımda ufak da olsa bir katkı sağlayabildiysem ne mutlu bana.
Söyleyeceksiniz.
Vallahi beklemiyordum aslında ama çok mutlu oldum. Mustafa Başkanım sağ olsun her gönderdiğimizde daha önce de müracaat etmiştik. O zaman da kızımı sevindirmişti. Bize kitap göndermişti. Çok teşekkür ederim Mustafa Başkanıma.